Herkese merhaba. Aslında böyle bir video falan çekmeyecektik de şimdi bir yere geldik. Emrah dedi ki ben bunu anlatmak istiyorum. Ben de ilginç bulduğum için kayda alalım dedim. O yüzden Emrah istersen hiç uzatmayalım ve konumuza girelim. Hatta ben de şimdi neredeyiz onu direkt göstereyim. Oradan biz devam edelim.
Şu görüntüyü de alalım böyle.
Evet, biz böyle bir yerdeyiz. Neredeyiz hocam?
Yani şu anda burada bir piknik alanındayız demeyi çok isterdim ama burası bir mezarlık. Etrafta gördüğünüz üzere galiba huzurun tam olarak, yani bakın dışarıda cadde var. Buraya hiçbir ses girmiyor. Etrafta çer çöp, herhangi bir düzen bozucu bir şey yok. Göze batan çirkin bir olay yok. Ve hani ölülerimize saygı diyoruz ya.
Hı hı.
Ben şuradan biliyorum. Babamı defnettiğimiz zaman mezarlıkla tanışmıştım tam olarak. Karman çorman bir yerdi yani.
Hmm.
Ve beni üzen şeylerden bir tanesi sahipsiz mezarlara karşı hunharca o mezarlığın taşının kırılmasından tut da o mezarı tamamen yolun içine katmışlar falan. Yani orada birisi yatıyorsa üzerinde Osmanlıca bir şeyler yazıyor tabii. Atalarımızın yazdıklarını okuyamıyoruz.
Hı hı.
<laughs> Ne yazdıkları?
Bir gecede cahil olduk hocam, sorma.
<laughs> Evet, o atalarımızın yazdıklarını okuyamadığımız için kim olduğunu maalesef bilemiyoruz o insanların ama bu beni çok rahatsız etmişti. Şöyle bir yol, tamam mı? Şurada bir şöyle bir böyle, böyle bir mezar taşı var. Kırılmış yukarısı ve sıfır bakım var yani. O mezarlıkla alakalı sevenleri herkes ölmüş galiba. Ama sonuçta orası da bir insan mezarı ya. Hani buradaki mezarlar da çok eski mezarlar var burada. Eski taşlar var. yüz yıllık, yüz elli yıllık artık minimum neyse. Ama burada ne yapıyorlar? Bir teşkilat kuruluyor. Bu mezarlığa aylık bir nebze para veriyorsun sen ölenlerin öldüğü zaman. Ve burada mezarlık bakımı yapılıyor. Ve gördüğün gibi böyle bir manzara ortaya çıkıyor. Yani şu anda bulunduğumuz mezarlık Wuppertal'de çok sıradan bir mezarlık yani.
Ha, bura özel bir yer değil yani diyorsun.
Özel bir yer değil.
Almanya'nın standardı bu mu?
Çok standart bir yer. İleriki dönemlerde daha iyi mezarlıklar,
Hmm. <laughs> Daha lüks mezarlıklarımız da mevcuttur diyorsun.
daha güzel mezarlıklar, daha... Yani şu anda burada ben göremedim de hakikaten çok eski mezar taşları görüyorum ve o mezarlıkların üzerinde hala mumlar yanıyor.
Evet. Ben onlardan görmüştüm, doğru.
Adamların...
Hatta tarihi kişilikler, atıyorum işte aydınlanmayı başlatan insanların mezarlıklarını falan gördüm mesela.
Hı hı.
Dediğin gibi sürekli bir mum yanıyor. Daha gösterişli, çok daha enteresan mimariye sahip.
Evet.
Hani ilk bakışta mezar gibi de gelmiyor da inan tarihi eser gibi geliyor, biliyor musun?
Biraz o biraz da sen yine önemli şahsiyetlerden bahsettin hocam. X kişisi yani. Hiç dünyada herhangi bir iz bırakmamış.
Hmm. Bir baltaya sap olamamış. <laughs>
<laughs> Eski bir mezarlık yani, tamam mı? Şu havuza bak, burada da ölüleri suluyorlar.
Evet.
Bak, ıbrık, ıbrıklarımız var hocam.
Aa, bu, bunlar da varmış bak. <laughs> Bu da varmış, çok enteresan.
Biz bunu Almanya'da başka şey için, ben bunları genelde tuvaletlerde görüyorum hocam.
Aa, bana da öyle demişlerdi. Kike gitmiştik. Ben çiçek sulamak için istemiştim aslında. Şey için istiyorsun, tuvalet için istiyorsunuz değil mi dedi Alman.
Taharet için.
<laughs>
<laughs>
Yani buradaki mezarlıklara gösterilen bu saygı benim çok hoşuma gitmişti. Halbuki bunlar gavurdu ya, hani bunlar bu dünyanın kapitalist insanlarıydı ve altta kalanın canı çıksın denilirdi. Ama bakıyorum ölülere gösterdikleri saygı beni gerçekten büyüledi. Ve ben şundan çok eminim. Türkiye'de inanılmaz zenginlik var bu mezarlıklarla alakalı. Eski işte Yeniçeri mezarları olsun, işte ne bileyim bir sürü zat-ı muhteremin kabirleri var. Ve onların bakımı, onların bize olan yansıması mezarlarının çok daha iyisini beklerdim biz ki diğer dünyayı daha çok düşünen insanlar olaraktan.
Hmm.
Ama ben o aradığım huzuru maalesef burada buldum. Almanya'da böyle sıradan mezarlıkları gezerim yani. Burası benim için bir dinlenme, bir meditasyon yeri ayrıca.
Hakikaten bir park gibi de yani gerçekten.
Evet, bir park gibi.
Şimdi bak bu mezarlıkların da tekrar düzenlerini şöyle de gösterirken şeyi sormak istiyorum yani o konuda ne düşünüyorsun? Yani şimdi mezarlıkların temiz, düzenli, bakımlı olması güzel. Türkiye'de de böyle olsun eyvallah da. Şu da bana biraz saçma geliyor. Yaşayan insana bu kadar değer vermezken öldükten sonra mesela şu düzene ihtiyaç var mı? Mesela bu adamlar bunu hissetmiyor bile. Nasıl bir yerde yattığının farkında değil. Anlatabiliyor muyum? Yani biz yaşamı daha güzelleştirsek ya.
Belki de buradan başlıyordur hocam. Bu senin dediğin şey, bu aradığımız huzur, insana değer verilme olayı. Belki de mezarlıklardan başlıyordur. Mezarlıklarımızı bir düzenleyelim bakalım. Ne olacak yani? İnsan neye dönüşecek bir bakalım. Çünkü bu mezar sonuçta ölü için yapılmıyor değil mi? Hani bizim için yapılıyor bu daha çok. Mezarlık ne demektir aslında? Hani senin geçmişinin, senin toprağının olduğu yer demektir bir yandan. Sen orayı bir güzelleştir bakalım. Belki başka şeyler de düzelmeye başlar. Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum.
Tamam, bir konuda katılıyorum sana ama şimdi şunun bedeli mi acaba? Bu adamlarda da mesela geçmişine çok vahşi savaşlar falan oldu ya, birbirlerinin gözünü oydular. Dünyanın belki işte istila ettikleri yerlerde olanların canını okudular falan. Bir çeşit pişmanlık mı acaba ya biz bu insanlara yaşarken dünyayı idare ettik. Öldükten sonra bir biraz artık güzelleşsin ya da ya bir şekilcilik mi var? Ben şeyi anlamıyorum. Bak gene tatmin olmadım senin cevabından. Evet, mezarlıkları düzeltelim. Mezarlıklar şu görüntü evet bizim için güzel. Bak biz yaşıyoruz.
Hı hı.
Bu güzelliği ölüler değil biz fark edebiliriz. Hakikaten de yaşayanlar için. O yönde katılıyorum ama hani insanlar Almanya'da olsun, Türkiye'de olsun, Amerika'da olsun hiç fark etmez. Bak mezarlardaki şu düzen var ya, herkes için hemen hemen eşit bir güzellik var değil mi? İşte eşit haklar, eşit bir estetik, eşit bir alan, eşit bir arazi. Dünyada hani bunu savunmuyoruz ya ama ölüye gelince çok böyle e, inanılmaz saygılıyız, ihtimamlıyız. Aman abi aman saygısızlık. Ya yaşayana özen göstermiyoruz ya. E, benim demek istediğim o yani. Bu da biraz gösteriş olmuyor mu acaba?
Belki de senin dediğin şeyi tam olarak anlayabilmemiz için bir orta çağ mezarlarına gitmemiz lazım. Hani o zamanlar istila olayı yok. Birbirini yeme olayı biraz daha az ya. Sonraki döneme nazaran diyorum. Daha eski mezarlıkları ziyaret ettiğimizde belki orada göreceğin manzara seni şaşırtabilir Adem. Çünkü burayla pek bir farkı yok.
Yani.
Yani o zamanki düzen yine de korunmuş. Bu adamlar birbirini yemeden önce de hani onun pişmanlığını yaşadıklarını düşünmüyorum. Bence bu saygı ifadesi. Hani yaşayanlara sonuçta burada bir saygılık kazanıyorsun insan olduğun için, değil mi?
Tamam. Hı hı.
Kazanmasaydık burada yaşayamazdık zaten. Ama ölenlere de bir saygı var ve bu saygıyı bu şekilde yaşayanlara gösteriyorlar.
Hı hı.
Bu aslında bir yüz yani, bir şablon bize gösterilen.
Anladım.
Yani yaşayanlara ve ölülere saygı sonucu bu. Biz kendimize baktığımızda yaşayanlara saygımız nasıl ve ölülere, mezarlıklara saygımız, orada yatanlara saygımız nasıl? Bunu bir gözden geçirmemiz gerektiğini düşünüyorum abi ben. Özellikle bizim yani. Özellikle bizim.
Anladım.
Çünkü biz daha böyle hani ölülerimizle daha iç içeyiz aslında. Çok ziyarete gidilir. Kandillerde olsun, işte bayramlarda olsun, her cuma olsun. Biz mezarlığa sürekli gidip gelen insanlarız mesela yani. Babamı, dedemi, dayımı artık herkesi ziyaret etmek için. Ama mezarlıkta gördüğümüz manzara çok iç açıcı değil.
O şundan olabilir mi? Hani bizde bir öteki dünya anlayışı, gerçi Hristiyanlıkta da var ama Müslümanlıkta daha baskın ya bu, çok daha önemli diyeyim.
Tamam. Hı hı.
O yüzden mi hani özensiz davranıyoruz? Daha o insan nasıl olsa gitti, öte tarafta daha mutlu olacak.
Yok değil. Yok. Yok yani.
Mesela bak Müslümanlar için nedir? Hristiyanlar cennete gidemeyecek ya. Adam cennetini burada yaratmak zorunda. Şu mezarı cennet gibi yapmış ama Müslüman ne diyor?
Tamam.
Benim ona ihtiyacım yok ki. Ben zaten cennete gideceğim diyor.
E o zaman ünlü hocaların cenazelerine ve mezarlıklarına da öyle davranalım hocam. Ama onların mezarlıklarının etrafı cennet bahçesi gibi oluyor genelde. Yani böyle oluyor. Ünlü hocalarımızın, vefat etmiş ünlü hocalarımızın mezarlarına baktığın zaman etraf zaten orada hep böyle şey olur. Sürekli sulanır, sürekli bakım yapılır, sürekli işte o adama özel bir kayırmaca var o mezarlık içerisinde.
Evet.
Tamam mı? Ama yanındaki adam bitmiş halde yani. <laughs> Tamam mı?
Anladım.
Yani ha eşitlik söz konusu değil.
Şuradaki gibi eşitlik söz konusu değil diyorsun.
Özellikle de bir çıkar konusu söz konusu olduğunda doğum yapma gibi, parasal nedenlerle gitme gibi, hastalık nedenleriyle gidilir ya bizimkiler.
Hı hı.
O mezarlar genelde şen şakra, hani çok güzel ve bakımlı. Üzerlerinde hep böyle işte Kur'an-ı Kerim'in olduğu, sürekli Kur'an okunabileceği, etrafında bankların olduğu bir yer söz konusu yani. Ama gel gelelim Ahmet amcanın mezarı çocuklarının da gelmeyişiyle beraber harap olmuş biçimde. Dolayısıyla onlara daha özen gösterirsek Bence insana...
Tamam da hocam, Ahmet amcanın çocuğu geçim derdiyle uğraşıyor.
Heh. Tamam.
Babası ölmüş gitmiş.
Tamam.
Mezarı bakımlı olsa ne, bakımsız olsa ne? Yani Ahmet amca bunu hissetmiyor ki. Ya da ne bileyim çocuk mesela kendi derdiyle uğraşmaktan nasıl fırsat bulsun?
Hocam bence şöyle bir şey var. Mezarlığının olduğu yer seni evinde hissettirdiği yerdir. Şimdi şu adam Wolfgang Schmidt diyor mesela. Bu adamın belki tanıdıkları çok ziyaretine gelmiyor falan ama bunların çocukları babası burada olduğu için kendilerinin daha çok evde hissiyatı geliyor. Evde olma, vatanında olma hissiyatı geliyor. O yüzden dedim yani mezarlıklarımıza birazcık çeki düzen verirsek belki de kendimizi daha çok evimizde hissedebileceğimiz bir dünya yaratmış olabiliriz kendimize.
Şimdi senin bu mezarlıklara özen gösterelim ifaden <laughs> aklıma şey geldi, biliyorsun şu anki Cumhurbaşkanımızın İstanbul Belediyesi Başkanlığı döneminde bir mezarlık ziyareti vardır ve orada hani bir ifadesi var ya, tam hatırlayamadım da hani nedir bu mezarların hali mi bir şeyler falan, hatırlıyor musun?
Aha. Evet evet hatırlıyorum.
Onun endişesiyle senin şu anki anlattığın paralel mi yoksa bana mı öyle geliyor?
Mezarlar çok bakımsız. Hep biliyorum da yani bir halktan kaynaklanıyor, bir de belediyenin öncülüğünden kaynaklanıyor.
E şimdi oradan geliyoruz.
Genel bir mezarlık seferberliği yap.
Şimdi var onu biz mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa, oralardaki gelişmeleri <laughs> göremiyorsunuz. Yani mezarlıklarda şu anda yoğun çalışma var.
Mezarlık
Temizliğinden tutun, ağaçlandırma, çevre duvarlarının yapılması. <laughs>
Ben o şeyle benim bağlantımı kuramadım. Çünkü ben İstanbul'daki mezarlıkları gerçekten bilmiyorum hocam. Belki İstanbul'daki mezarlıklar Cumhurbaşkanımızın döneminde, yani belediye başkanı olduğu dönemde çok düzenlenmiş, güzelleşmiş ve artık belirlenmiştir. Eski mezarlıklar, yeni mezarlıklar, tarihi şahsiyet. Mesela bir belgeseller var hocam, onlara bakabilirsin. Hani bazı mezar taşlarının üzerinde gül oluyor mesela. Onun bir anlamı var.
Hmm.
Veya bir sarık oluyor. Onun bir anlamı var.
Tabii.
Derviş. Hani bunların ayrımı yapılmıştır belki de İstanbul'da, onu bilmiyorum.
Hmm.
Ama Anadolu coğrafyasında genel anlamda biraz bir şeylik var. Biz böyle şehirlerimizi çarpık kuruyoruz ya.
Evet.
Hani iyi ki kıble var yani. Ha, kıble olmasa bizimkiler de hani bayağı bir çarpık düzende olacak.
Evet, evet.
<laughs> Ama görüntü beni şahsen tatmin etmiyor yani oradaki.
Vallahi hocam seni anlıyorum aslında ne demek istediğini ama ya benim artık hayat felsefemden midir, başka bir şeyden midir? Hani dediğim gibi yani varsın yaşanılan hayat daha güzel, daha adil olsun da şöyle süslü mezarlarımız da olmayı versin kafasındayım. Ve dediğin gibi aslında tamam, bunun belki hani şey söylüyoruz. Mezarlarımızın yamuk yumuk eciş bücüş olmasının da aslında nasıl bir hayat yaşadığımızla ilgisi var. Onun göstergesi, o konuda haklısın. Belki ikisi birbiriyle eşdeğer. Birbirini düzeltecek, birbirini besleyecek bir şey.
Ben hı hı.
O konuda hak veriyorum.
Aynen.
Sen zaten bunu diyorsun.
Evet, bu paralellikte söylüyorum yani.
Çünkü yaşadığımız hayatı düzeltmeden mezarlarımız da Öldüğümüz hayatı da düzeltemeyeceğiz anlaşılan.
İşte nereden başlayacağımızı ben de tam olarak bilmiyorum hocam da.
Hmm.
Yani belki bir yer, hani kapının önünü süpürmekten başlayabiliriz ya. Hani hayatı kendini değiştirmekten başlayabiliriz belki de en başta.
Evet.
Ve ondan sonra ben bunu sadece Almanya'da görmedim. Hani Hollanda'da da bu manzara var.
Hı hı. Tabii.
Fransa'da da bu manzara var. Belçika'da da bu manzara var. Adamlar ölülerine bizden daha çok sahip çıkıyorlar bir şekilde. Ve daha huzurlu bir ortam yaratmışlar buradaki ölenleri için. Bilmiyorum, burası bana daha çok cennet bahçesi gibi geliyor yani.
Evet. Orada şunun etkisi olabilir mi? Hani ben Hristiyan bir ülke işte Almanya taşınınca gördüm. Hristiyanlıkla estetik biraz iç içe ya. Hani bu adamların ibadethaneleri, kiliseleri de çok estetiktir. Dinle alakalı herhangi bir şeyleri çok estetik. Mesela ibadet şekilleri bile çok böyle sinematiktir. Sinemaya uygundur. Ya işte şu mezarlığın hali bile bir düzen var, bir geometrisi var, bir matematiği var. Bunun yanında bir sanatsal tarzı da var.
Hı hı.
Hani Müslümanlık en baştan beri o sanatı biraz dışladı ya. Hani resimdir, surettir. Acaba o estetik halinin gelişmemesinin bir yansıması da olabilir mi? Yok.
Güzel bir yaklaşım hocam, evet. Ben de aynı doğrultuda düşünüyorum. Yani bizde estetik algılayışın daha zayıf olması bütün dünyamıza yansımış. Mezarlıklarımıza da yansımış bu durum. Estetiği tam olarak çözememişiz yani. Bir rönesans yaşayamamışız kendi içimizde. Dediğin gibi suret çizmek yasak ama daha öncesine gittiğim zaman, mesela Selçuklu Devleti zamanına gittiğim zaman orada da başka bir canlanma oluşmuş. Konya'ya geldiysen, ben şuraya oturalım mı?
Olur.
Konya'ya geldiysen Konya'daki İnce Minare Müzesi olsun, işte Karatay Medresesi olsun. Çok güzel çini eserlerimiz var. Acayip güzel insan şekli veyahut da suret şeklinde olmasa da geometrik şekillerle yapılmış yani bizim. Bunu yaşatamamışız bir şekilde. Bu öğrendiğimiz şeyin kaybolduğunu düşünüyorum bir şekilde. Ki en son işte yapılan restorasyonlarda, camilerde falan o güzelim hatları tamamen beyaza boyayıp böyle daha ferah olsun içerisi diyerekten yok ettiklerini görüyoruz. Yani simetri, estetik ve güzellik açısından daha geriye gittiğimizi gözlemliyorum ben bu şekilde. Bunu bir yerden başlatacağız ya, artık mezarlıktan mı başlatırız? Ama bunun bir şekilde ya sonucu olacak ya başlangıcı olacak. Mezarlıklarımızı güzelleştirdiğimiz zaman tüm dünyamızın da beraberinde güzelleşeceğine eminim. Belki daha zengin olamayacağız. Belki dünyayı işte kontrol eden devletlerden olmayacağız ama olmamıza gerek de var mı bilmiyorum. Ama hayatımızın güzelleşmesine gerek olduğunu düşünüyorum.
Eyvallah hocam. Ben seni anladım. Umarım bu güzel temennilerini de biz yaşadığımız süre zarfında görürüz. Çok umudum olmasa da. Güzel bir noktaya temas ettin. Ben seni biraz deşmeye çalıştım. Hem senin hem benim hem de izleyenlerin kafasında sorular oluşsun diye de biraz böyle kontra şeyler söylemek istedim.
İyi yaptın.
Yani bunun üzerine güzel bir konuştuk. İşte şunu da söyleyelim. Biz hiç böyle bir şey düşünmemiştik. Arabayla geçiyorduk.
Hı hı.
Ya şu ne kadar güzel bir mezarlık var, hadi bir beş dakika bakalım dedik ve oradaki düşüncelerin yansıması, plansız bir şey oldu, plansız bir video oldu, konuştuklarımız çok doğaldı, hiç önceden bir şey tasarlamadık. O nedenle de hani bir şeyleri tabii ki burada analiz ettik, büyük sonuçlar çıkardık manasına gelmiyor.
Hı.
Böyle bir not düştük diyelim. Böyle bir not düştük.
Evet, ben ekstra bir parantez daha açmak istiyorum Adem. Veda edeceğim ondan sonra ben de.
Tamam.
Mezarlıklarına hiç önem göstermeyen başka bir ülke daha var. Benim bildiğim Suudi Arabistan.
Hmm.
Vahabiler de günahtır ayrıca mezar yapmak falan da. Onlar senin az önceki dediğin misal, ya ölen öldü artık biz kalanlarla yaşayacağız, ölenleri artık şey yapalım, unutalım gitsin.
Hmm.
Onların derdi artık Allah'la. Ve ben Arap şehirlerine baktığımda da aynı kaosu görüyorum. Korkunç şehirleri var yani.
Hmm.
Yani Mekke'ye baktığımız zaman inanılmaz böyle bir kaotik, işte evlerin çarpıklığı, işte düzensiz bir şehirleşme gözümüze çarpıyor.
Tabii, tabii, tabii. Gündelik hayatın akışı bile çok düzensiz yani.
Evet. Yani demek ki mezarlıkların <laughs> ve e, şehirlerin birbirleriyle bir ilişkisi var.
Evet. Var var. Mezarlıklar o yaşanmışlığın yansıması işte bence.
Belki de, evet. Ha şu var. Dünyaya da öyle bakıyorlar. Ya dünya da zaten geçici ya.
Hmm. Tabii.
Mezarlıkları nasıl umursamıyorlarsa, ölüleri nasıl umursamıyorlarsa, e dünyayı da zaten geçici bir süre hor kullanalım.
Evet, evet.
Nasıl kullanıyorsak kullanalım ve geçip gidelim.
Evet, evet. Aynen. Biz e, yaşayalım, keyfini sürelim de geri kalan ne bok yerse yesin düşüncesi hakim biraz da.
Bu. Bu. Evet.
Peki Vahabilerde falan yasak değil mi? Onlar ölüleri ne yapıyor? Gömüyor mu, yakıyor mu, ne yapıyor?
Gömüyorlar ama mezar yapmıyorlar.
Ha öyle atıyor toprağa, bildiğin gömüyor.
Hı hı, tam evet.
Anladım.
Belki çocukları için belki bir küçük bir tahta parçasına isim yazılıyor ama sonra o yok olup gidiyor tabii.
Hmm. Ama atıyorum Salman bin Rüşdi, işte o adamın adı neydi şu an, Arabistan'ın prensi vardı. O ölse onu yapmazlar öyle.
Evet.
Ha.
Hiç bilmiyorum hocam. Ve anıtkabir de yapabilirler veya aynı o şekilde de davranabilirler.
<laughs>
O onu bil, bir bilgim yok yani.
Eyvallah. Tamam. Teşekkür ederim hocam.
Tamam, rica ederim.
Güzel, enteresan bir kayıt oldu. Bakalım ne çıkacak ortaya.
Aha, evet.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kal.